Neyi konuşacağız? Biraz şöyle ekonominin fotoğrafını çekelim sizinle birlikte. Malum e, Mehmet Şimşek'le birlikte ekonomide yeni bir dönemden bahsediliyor ama Cumhurbaşkanı'nın faiz konusundaki hassasiyeti zaten biliniyor ki kendisine Azerbaycan dönüşü uçakta da bu mesele sorulduğunda Erdoğan dedi ki Cumhurbaşkanı faiz politikalarında ciddi bir değişime mi gidiyor gibi bir yanılgının içine düşülmesin. Ben burada aynıyım ama Hazine ve Maliye Bakanımızın şu andaki düşüncesi noktasında biz tabii kendisine burada atacağı adımları süratle, rahatlıkla Merkez Bankası ile beraber atmasını kabullendik. Hayırlı olsun dedik ve bu şekilde de enflasyonu tek haneye düşürmekteki kararlılığımızı da bildirdik dedi. Dün de C N N Türk'ün konuğuydu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. Kendisine de faizler yükselecek mi diye soruldu. Hatırlatayım, yirmi iki Haziran'da Perşembe günü de Para Politikası Kurulu faiz kararını açıklayacak. Şimdi Cevdet Yılmaz da diyor ki amaç ve araç meselesi Merkez Bankası hükümetin ana çizdiği çerçeveyi benimsemek durumunda. Hükümetin çizdiği ana çerçeveyi benimsemek durumunda Merkez Bankası genel hedeflerle uyumlu şekilde fiyat istikrarını değerlendirmesini yapacaktır. Buradan şimdi biz ne anlayalım yirmi iki Haziran'a dair? Beklentiler ne yönde? Yani faiz konusunda bir artış acaba söz konusu olacak mı? Erdoğan'ın bu sözleri neyin ipucunu veriyor? Buradan başlayalım, ekonominin fotoğrafını çekelim. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abdülkadir Buluş ve ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hemen Abdülkadir Hocam sizinle başlayalım. Bu arada tabii süremiz de bayağı azaldığı için her soru için ben üçer dakika en fazla sizlere süre verebileceğim. Çünkü çok da sorun var. Sizleri bulmuşken sormak istediğim. Abdülkadir Hocam, faizle ilgili öngörünüz ne yirmi iki Haziran'a dair? Şimdi hem Erdoğan'ın açıklaması hem Cevdet Yılmaz'ın açıklaması, hükümetin çizdiği çerçeve diyor. Biz buradan ne anlayalım? Siz ne anladınız?
Evet, herkesin merak ettiği soru bu. Burada benim anladığım tabii ki,
Arkadaşlar Abdülkadir Hocam'ın sesini benim lütfen kulağıma verin ki ben net bir şekilde sorup duyup ona göre sorularımı yönelteyim. Buyurun hocam.
evet, herkesin tabii merak ettiği şey bu. E, bu sorunun cevabını vermek kolay değilse de e, satır aralarını okuduğumuzda Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın faizle ilişkili tutumunu değiştirmediğini ama öte yandan da bunun yeni yönetime, ekonomi yönetimine bir fırsat tanıma anlamında bir e, opsiyon tanıdığını düşünür isek, e, bu açıdan bunun nasıl sağlanacağına ilişkin kesin kararı da yirmi iki Haziran'da belli olacağına göre biz sadece burada niyet okumuş olacağız. Fakat Cevdet Yılmaz'ın açıklamasının satır aralarını okuduğumuzda da e, özellikle bu hükümetin amaç ve araç uyumu konusu üzerinden temel hedeflerini düşündüğümüzde yatırım, istihdam, büyüme ve cari fazla verme hedefinin korunacağını fakat bunun nasıl sağlanacağına ilişkin belirsizlikleri nasıl giderebileceğimizi speküle ettiğimizde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu açıklama büyük ölçüde artık sadece fiyat istikrarına odaklanan değil, ekonomik büyüme hedefine de yardımcı olan bir Merkez Bankası uyumunun sağlanacağını anlamak gerekiyor. Yani başka bir ifadeyle klasik anlamda sadece fiyat istikrarına odaklanan bir merkez bankacılığı anlayışının bu dönemde geçerli olmayacağını, bundan önceki dönemde olduğu gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Fakat öte yandan da bir miktar piyasada faizlerle ilişkili bir değişiklik beklentisinin de korunduğunu söyleyebiliriz. Peki bu nasıl olacak? Burada Merkez Bankası kanunu sadece fiyat istikrarına odaklanmıyor. Bu kanunun diğer maddelerine baktığınızda hükümetin belirlediği büyüme ve bir takım kalkınma ile ilişkili hedeflerine de yardımcı olur maddesi var. Bu madde üzerinden hareketle düşündüğümüzde belli bir ölçüde faiz artırımının ben şahsen yirmi iki Haziran'da gerçekleşeceğini ama öte yandan da bu faiz
Belli bir ölçüden kasıt nedir hocam? Bir tahmininiz var mı? Çünkü çok çeşitli tahminler var. Mesela ben şunları da gördüm. Şu an sekiz buçuk yirmi iki bekliyoruz diyenler de var. Böylesine bir e, artış söz konusu olur mu bu kadarlık? Bir öngörünüz var mı, tahmininiz? Çok zor biliyorum ama.
yani bu tür bir tahminde bulunmak zor ama e, özellikle burada telaffuz edilen rakamların yani on beş, işte sizin ifade ettiğiniz yirmi iki buçuk, yirmi beş hatta kırk e, değişik kurumların ifadelerini ben e, çok temel baz almıyorum. Radikal bir değişim olacağını düşünmüyorum. Yani burada ben maksimum, benim şahsi beklentim en fazla beş puan bir artım olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu beş puanlık artırım ile piyasalarda o özellikle iş çevrelerinin beklediği bu sürekli faizlerin artık anlamını yitirdiği ve dolayısıyla yatırımların değerlendirilmesi de kıstas olma özelliğini getiri oranlarını hesaplamada güçlük çektiklerine ilişkin endişelerin bir ölçüde giderileceğini ve böylece aynı zamanda Merkez Bankası'nın faiz oranıyla bankaların fiili kullandıkları faiz oranındaki makasın da bir nebze daraltılacağını bekliyorum.
Hı hı.
Böylece piyasaya bir güven verilecek, bir öngörülebilirlik gösterilecek ama öte yandan da bu radikal bir artış olmayarak da istihdam hedefinin korunmasının sağlanacağını da umuyorum.
Evet. Peki. Peki.
Çünkü aksi halde, aksi halde bundan önceki politikaların tüm kazanımları, özellikle istihdam üzerinden kazanımları boşa gidecektir.
Hı hı.
Çünkü faizler artırılırsa bu doğrudan faize duyarlı tüketim ve yatırım harcamalarının kısılmasıyla büyüme oranının düşmesine ve bunun yatırımların azalmasına, istihdama düşmesine yol açacağı etkisini de göz ardı etmemek gerekir.
Peki Muhammed Bey, siz bir radikal artış bekliyor musunuz? Piyasalarda beklenti ne yönde? Bir de şunu sormak istiyorum size. Şimdi kimi tereddütler olduğunu da görüyorum, e, duyuyorum açıkçası. Bu iş dünyasından da duyuluyor yer yer. Şimdi kimi e, bu konuda yazılar yazan e, gazetecilerden de duyuyorum. E, Şimşek acaba ne kadar süre görevde kalacak diyen var. Ekibinin kimlerden oluşacağını düşünenler var. Daha öncesinde göreve atanmış kişileri henüz değiştirmediği için acaba mı ki sorusu soruluyor. Yani bir tereddütler olduğunu hissetmek e, kimi noktalarda mümkün. Şunu merak ediyorum. E, bu tereddütler piyasadaki sermaye girişine bir olumsuz anlamda etki oluşturuyor mu? Oluşturuyorsa ne oranda etki oluşturuyor? Bir de bir kez daha hatırlatayım. Sizin Perşembe günü için beklentiniz nedir yirmi iki Haziran'da Para Politikası Kurulu'nun radikal bir artış acaba söz konusu olabilir mi?
Helin Hanım, öncelikle bizim kendimizi kendimize anlatmamız lazım. Çünkü bir önceki Maliye Bakanımız enflasyon mücadele kapsamında yeterli ölçüde söylem dilini kullanamadı. Ama yeni Hazine Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek Beyefendi geldiği ilk günden itibaren söylem dilini çok aktif bir şekilde kullanıyor. Yine aynı şekilde ekonomi kökenli ve eski Kalkınma Bakanı olan Cevdet Yılmaz da dün söylemiş, dün bir televizyon kanalı yapmış olduğu açıklamalarda bizden bize güvenin, güvenli ve istikrarlı temelli biz olarak biz yönetime geldik ve e, istişare halinde olacak toplum tüm kesimleri dedi. Hatta Mehmet Şimşek dedi ki benim ağzımdan çıkan çıkmayan hiçbir şeye inanmayın dedi.
Hı hı.
Yani bu söylem dilinin aktif bir şekilde kullanılacağı yönünde. Yine Mehmet Şimşek ve ekibi büyük bir güven üzerine gelindi ve piyasa bunu gerçekten çok olumlu bir şekilde fiyatladı. Ve e, Hazine Merkez Bankası Başkanımızın atanmasıyla birlikte ekonomi yönetimi yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Şimdi Mehmet Şimşek Beyefendi dedi ki kısa bir zamanda hemen ekonomik eylem planı çıkartacağız. Daha sonra da orta vadeli program hazırlanacak. Dedi ki Cevdet Yılmaz da buna işaret etti. on ikinci orta vadeli program açıklanacak. Burada aslında bizim yol haritamız belli olacak. Şimdi bizim ülkemiz planlı ve programlı bir ülke. Günlük olarak değişen ekonomi politikaları bulunmamakta. Biz hatırlayalım iki bin on sekiz yılında ani bir kur hatayla karşılaştık. O dönemden itibaren biz swap anlaşmalarıyla birlikte, değişik enstrümanlarla birlikte hem faizi hem dolar kurunu baskıladık ve daha sonra oluşan pandemi sürecinden sonra dünyada oluşan maliyet enflasyonla birlikte bütün dünyada enflasyon yükseldi ve bu enflasyonun hep maliyet kaynaklı enflasyon olduğunu söyledik. Biz peki dünyanın aksine ne yaptık? Faizleri artırmadık. Bütün dünya faizleri artırdı ve az önce siz de altta verdiğiniz kişiye yani biz dünya yüzde üç büyürken bizim ekonomi yüzde yirmi büyüdü. Neden peki böyle büyüdü? Biz yatırım ve istihdamı önceledik çünkü. Üretmeyi önceledik ve bununla beraber de biz altyapı hamlelerini gerçekleşmiş şu anda büyümeye öncelen bir ülkeyiz. Bu, bu amaçla biz stratejik yatırımlarla birlikte ihracatı artırarak yine aynı şekilde turizm gelirini artırarak biz cari fazla veren bir ülke haline geleceğiz. Şimdi sorunuza dönecek olursak bazı tabii çevreler sor, sorunu biliyor, sorunu biliyor ama çözüm üretmeden faiz artırılmalı.
Son bir dakikanız.
Şimdi yabancı yatırımcı diyor ki yüzde kırka faiz, enflasyon oranında faiz artır, yüzde kırklar seviyesine getir. Dolar kuruna yirmi beş olsun diyor. Yani benim ülkeme girecek sıcak para yüzde kırk faiz alacak, yine aynı döviz kurundan çıkıp gidecek. Yani benden para kazanmış olacak. Peki bu sıcak para nereye dönecek? Yatırım, üretme, istihdama dönmeyecek ki.
Faiz artırmakla beraber benim ülkemde yatırım düşecek, istihdam düşecek. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı burada ifade çok önemli.
Peki.
Benim buradaki düşüncem değişmedi diyor ve ben yirmi ikisindeki P P K'da ciddi bir faiz artışı beklemiyorum.
Hı hı.
Biz kademeli bir şekilde artıracaksak faizi arttırmalıyız ama burada ekonomi yönetiminin tam anlamıyla başa geçmesi lazım ve ekonomi eylem planı görmemiz lazım.
Bu arada Abdülkadir Hocam az önce Muhammed Bey'in de belirttiği şu büyüme meselesi. Şimdi büyümede e, Cevdet Yılmaz da diyor ki büyümede üç yılda dünya yüzde üç, Türkiye ekonomisi yüzde yirmi büyüdü. Bunu biraz aslında bizim vatandaş olarak da anlayabileceğimiz şekilde bir anlatır mısınız hocam? Şu açıdan soruyorum. Evet, büyüme rakamına baktığımız zaman büyüdük. Ama bir yandan ortada şöyle de bir gerçek var. Kurlar yükseldi. Bir başka gerçek var. Hayat pahalılaştı. Bu enflasyonun artışını beraberinde getirdi. Ee, insanlarda işte market raflarındaki ürünlerin fiyatının artmasından kaynaklı şikayetler olduğunu görüyoruz vatandaşlarda. O zaman burada e, şimdi bir yandan büyüme dünyanın üzerindeyken bir yandan cebimizi zorlayan bir tablo var. E, bu büyüme vatandaşa niye yansımıyor veya bu büyümeden kasıt olarak bizim ne anlamamız gerekiyor vatandaş olarak? Şunu bir berrak bir şekilde hocam bize anlatır mısınız?
Evet, bunu tabii berrak bir şekilde anlatmayı deneyelim efendim ama tabii ki burada sizin ifade ettiğiniz hususların her biri birbiriyle ilişkili. Şöyle başlayalım. Şimdi burada çok açık konuşalım. Yani bunu daha önce de defalarca ifade ettik. Şimdi bir tencere var. Bu tencerenin içinde kaynayacak bir şeylere ihtiyacımız var. E, dolayısıyla eğer işiniz yoksa, geliriniz yoksa tencerenin içine hayat pahalılığı döneminde hiçbir şey koyamazsınız. İşiniz, geliriniz yok çünkü. Peki bu pandemi sonrasındaki ortaya çıkabilecek potansiyel enflasyonist beklentiler karşısında hükümet ne yaptı? İşte istihdam oranlarını biz biliyoruz. yirmi sekiz milyondan otuz bir milyona kadar çekti. Ha buna rağmen enflasyonu ikinci plana atarak bu tencerenin içerisine öyle ya da böyle bir şeyler sıradan bizim halkımızın bir şeyler koymasını tercih etti. Bu bir tercihti. Bu politik bir tercihti. Dikkat ediniz. Yani bu politik tercih sayesinde Türkiye pandemi dönemindeki büyüme oranlarını incelediğinizde gerçekten çok etkileyici. Yani e, baktığınızda iki bin on dokuzda sıfır virgül dokuz, pandeminin çıktığı yıl bir virgül sekiz ki pozitif büyüyen nadir ülkelerden iki bin yirmi birde on bir virgül dört ve geçen sene de beş virgül altı büyüdük. Şu anda da ilk açıklanan çeyrekte dört. Bu anlamda yüzde yirmilik büyümeyi anlıyoruz. Ha şimdi bu enflasyona yol açtı mı? Evet açtı. E neden? Çünkü enflasyonla mücadelede e, burada izlenen politikaların tam tersine biz düşük faiz politikalarıyla ne yaptık? Bir ölçüde e, fonların erişimini, Kolaylaştırdık, yatırımcıların fonlara erişimini kolaylaştırdık. Çünkü bu durumda üretimi artıramazsınız fonlara erişim kolaylaşması. Öte yandan talebi korumak için bir takım asgari ücret zamları yaptık, gelir artışları yaptık ve böylece buraya kadar geldik. Şimdi bu enflasyonu ikinci bir şekilde değerlendirmemiz yanlış mıydı, doğru muydu, bunun tartışmasını yapamayız. Kesinlikle doğruydu. Çünkü şöyle düşünün, eğer üç milyon istihdam yaratmadan bu kadar işsizliği nasıl göğüsleyebilirsiniz?
Hı hı.
Yani enflasyonu kontrol altına almış olduğumuzu varsaysak bile, ki o da bir garanti değil. Çünkü faiz artırımlarının otomatikman enflasyon sorununda başarılı olmadığı Amerika örneğinde kısmen, Arjantin örneğinde doğrudan etkili olan faktörlerden bir tanesi, örneklerden bir tanesi. Dolayısıyla tedarik zincirinden kaynaklı maliyet enflasyonu, şey, arz enflasyonu biçimindeki enflasyonu faiz artırımlarıyla siz ne yapamazsınız, yönetemez idiniz. Bu bir tercih yapıldı. Şimdi bunun dengelenmesi için Türkiye ekonomisinde neden dengelenme ihtiyacı çıktı? Neden bu faizi konuşuyoruz? Maalesef Türkiye sermaye piyasalarını açıldıktan sonra seksen dokuzdan itibaren Merkez Bankası'nın özellikle para bağımsızlığını koruması vesairesi söz konusu değil. Çünkü dışarıdan sermaye akımları sizin döviz kuru üzerinizde, e biraz önce Muhammed Bey'in söylediği şey. Ne yapalım? Faizi yüzde kırka artıralım. E tamam, oh gelsin yabancı sermaye.
Hı hı.
yirmi beş lirada tutalım kuru. Karını realize ettikten sonra düşük kurdan çekip gitsin. E dolayısıyla kontrol edemiyoruz. Sermaye hareketlerine açık bir ekonomide Türkiye'de zaman içerisinde ne oldu? Döviz tevdiat hesapları çığ gibi büyüdü. Bunu kontrol altına almak için biz kur korumalı mevduat sistemini geliştirdik.
Evet.
Ve kuru belli ölçüde kontrol ettik. Ama bu çok maliyetli oldu.
Son bir dakikanız hocam.
E dolayısıyla şimdi tamam şimdi e, belli bir ölçüde e, burada ekonomide öngörülebilirliği artırılabilme, fiyatlama davranışlarını düzenlemek için, e, insanların hükümetlerin hedefine doğru fiyatlama davranışlarını yönlendirebilmek için şimdi yeni bir ekonomi programı tasarlanmasına başladık. Bundan sonraki süreçte e, bir miktar bu dengelenmenin ekonomik büyümeyi ben yavaşlatacağını şahsen düşünüyorum.
Hı hı.
E, ama buna rağmen bu dengelenmenin e, gerçekleşmesi halinde e, özellikle döviz kurları üzerinde nasıl bir dengelenme olacağını henüz kestirememekle beraber ekonominin yani iki bin yirmi dördün ikinci yarısından itibaren daha iç ve dış dengelerini korumuş bir ekonomi olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Ben de tam döviz kurundaki bu dengelenme meselesini soracaktım. Muhammed Bey, sizinle devam edelim. Şimdi bu konuyla ilgili olarak da iki görüş, iki açıklamayı paylaşayım. Cevdet Yılmaz'ın bir tanesi yine dün katıldığı C N N Türk yayınından. Kurun farklı etkileri var. Belli oranda enflasyona yansıma söz konusu maalesef ama bir taraftan da diyor ihracata, turizme katkı sunabiliyor. Belli limitler içine, e, içinde olması kaydıyla çok büyük negatif etkisi olmuyor ama kontrolden çıkmaması önemli diyor. E, TÜSİAD İlk Başkanı Tuncay Özilhan'dan da bir açıklama vardı bugün. O da şöyle söyledi.
Enflasyonla mücadelenin yolu T L'ye değer kazandırmaktan geçmiyor. Çünkü T L değer kazanınca bu durum ister istemez ithalatı ucuzlatıyor, ihracatı pahalılaştırıyor ve dış açık yükseliyor. Doların gidişatı için ne öngörüyorsunuz? Hele ki bir faiz arttırımının olduğunu varsayarsak Muhammet Bey, bir de T L değer kazan, enflasyonla mücadelenin yolu T L'ye değer kazandırmaktan geçmiyor diyor Tuncay Özilhan. Peki ne yapılabilir bu mücadelede alternatif?
Biz önceki dönem Maliye Bakanımız Berat Bey zamanında bir şey keşfettik. Burada e, düşük faiz, düşük kur değil de düşük faiz, yüksek kurla ihracatımızın arttığı cari fazla verebilen bir ülke haline geldik. Ama biz burada bu milli, milli ekonomi programına geçerken de maliyetlerin birden artacağına, dünya bazlı enflasyon hızlı bir şekilde artacağına, enerji fiyatlarının hızlı bir şekilde artacağını tabii öngöremezdik. Çünkü pandemi süreci ortaya çıktı. Ve bununla beraber de hocam az önce bahsettiği gibi ya biz tencerede o aşın kaynamamasını seçecektik ya da biz enflasyonu seçecektik. Biz enflasyonu seçtik ve enflasyonla beraber ücretleri dengelemeyi seçtik.
Hı hı.
Ve bu noktada da döviz kuru tabii ihracatçının da para kazanabileceği bir sürece geldi. Ve bir noktadan sonra döviz kurundaki artış artık enflasyona olumsuz manada etki etmeye başladı. Ve şu anda ihracatçımız diyor ki ya dolar kuru biraz artsın da para kazanmaya başlayalım. Dolar çünkü baskılandı. Neden? Yurt içindeki enflasyonun fiyatının artmamasından dolayı. Şu an yirmi beşler seviyesi ihracatçının para kazanabildiği bir seviye. Ama bu seviyenin enflasyona yol açmaması lazım. Merkez Bankası ne yapmıştı? Dövizi belli bir oranda baskılamıştı. Ve seçimlerden sonra da belli bir seyir ölçüsünde Merkez Bankası döviz satmayı bıraktığı için yavaş bir şekilde yukarı doğru gevşemeye başladı döviz kuru. Ve biz şu anda yirmi üçler seviyesi, yirmi üç ila yirmi dört seviyesinde yerleşen bir döviz kurunu görüyoruz ki üç gündür sabit. Ve biz sene sonuna kadar yirmi altılar seviyesine, yirmi altı yirmi sekiz arasında bunun gidip geleceğine oturacağını öngörüyoruz. Ama burada bu döviz kurunun ihracatçıya işine yarayacakken yurt içindeki yerleşiklerin de reel sektörün bundan etkilenmemesi lazım. Yurt içindeki yerleşiklerin ve reel sektörün etkilenmemesinin tek e, yegane amacı enflasyonist bir ortam sebebiyet vermemesi. Enflasyon sebebiyet vermemesi adına da şu anda ekonomi yönetimimiz aktif bir şekilde bakıyorsunuz bir gün Cevdet Yılmaz açıklama yapıyor, bakıyorsunuz bir gün Mehmet Şimşek açıklama yapıyor.
Hı hı.
Çünkü piyasaya çok yüksek bir likiditeyle geldiler. Çok büyük bir güvenle geldiler. O yüzden ekonomi söylem dilini kullanarak bizi bize anlatarak ilk önce biz ne yapacağız? Şeffaf, öngörülebilir, tutarlı bir politika izleyerek bundan sonra temel argüman, argümanlarımızın, argümanlarımızın ne olduğunu öncelikle yurt içi yerleşikleri anlatarak yurt dışı yabancıyı çekeceğiz. Ama yurt dışı yabancıyı çekerken de bu sıcak paranın, gelecek sıcak paranın döviz düşmeni tabii ki önceleyelim. Ama enflasyonu azaltıcı önlemler yapması lazım. Enflasyon azaltıcı önlemler de bizim maliyet fiyatlarımız düştüğü için, enerji fiyatlarının yurt dışında da kaynaklarından düştüğü ve dünya bazlı enerji fiyatları geldiği ve dezenflasyonun sürece girdiği için Döviz kurunun çok daha fazla yükseleceğini öngörmüyoruz. Merkez Bankası da döviz kurlarına müdahale etmeyerek rezervlerin artım noktasına gidecektir ve enflasyon hızlı bir şekilde düşecektir ama bunun tabii süreci gerekiyor. Ee, ekonomi yönetimimiz en fazla ne söyledi? Bize zaman ve sabır gerekli. Zaman tanınmalı, sabır edilmeli ama bununla beraber de bütün kazanımları yok edici bir sürece yönlendirilmemeli. Yani birden faiz artışı yapmak ekonomik dengenin tamamını bozucu bir etkiye sahip eder. Yani Cevdet Yılmaz dün zaten buna ilişkin bir açıklama yaptı.
Evet, evet.
Birden faizi kullanmak, faiz enstrümanıyla hareket etmek doğru bir tercih değil. Merkez Bankası'nın hükümetle birlikte özellikle İslam politikaları önceleyerek hükümetin ekonomi politikalarını destekleyici önlemler alması lazım. Yani Merkez Bankası tamamen bağımsız olamaz. Zaten dünyanın hiçbir yerinde tamamen bağımsız Merkez Bankası yok. Ama Merkez Bankası tek tabii para politikasını kullanırken maliye politikasını önce, öncelemeli ve fiyat istikrarını da öncelemeli.
Peki.
Bu kapsamda biz e, enflasyonun hızlı bir şekilde düşüşe gireceğini ama döviz kurunda ihracatçıya yaramasıyla birlikte enflasyon artırmayacağı bir seviye göreceğiz. O seviyede yirmi altı ile yirmi sekiz seviyesi ama uzun vadede.
Peki. Peki Abdülkadir Hocam, on ikinci Kalkınma Planı da Ekim ayında hazırlanmış olacak diye dün bak Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcısı söyledi. Ko, e, kamu politikaları ve uygulamaları yeniden şekillendirilecek ve kaynak tahsisi de bu çerçevede gerçekleştirilecek. Ka, e, kalkınma planında özellikle hayati önemde ve yer almalı dediğiniz noktalar, başlıklar var mı? Sizce nasıl bir e, plan söz konusu olmalı?
on ikinci Kalkınma Planımızın tabii temel öncelikleri ne olmalı sorusu önemli bir soru. E burada tabii ki bu sorunun cevabı çok belli. Tüm bu konuştuklarımızın içerisinde şöyle bir noktaya geldiğimizi sanıyorum. Enflasyonu kontrol altında tutabildiğimiz, cari dengeyi sağlayabildiğimiz ve istihdamı artırabildiğimiz bir denge. Bu üçünün aynı anda nasıl sağlanabileceği problemine odaklanacak. Ne yapılacağını e, anlıyoruz. Özellikle toplam dış ticaretimiz içerisinde yüksek teknolojiye dayalı ürün ihracatını artırmak orta ve uzun dönemdeki hedefimiz olmaya devam edecek birinci sırada. Çünkü cari fazla vermemizin en iyi yollarından bir tanesi bu. Yine ikinci başlığın şu anda Berat Albayrak zamanında başlayan ve artık belli bir seviyeye gelmiş enerji hamlelerinin yeniden daha güçlü bir şekilde sürdürüleceğine dair vurguların yapılacağını tahmin ediyorum. Üçüncü bir başlık olarak da özellikle eğitim politikalarında daha böyle e, işsizlikle mücadele anlamında da özellikle yararı olması için e, mesleki eğitimin önemine ilişkin vurguların öne çıkartılacağını, piyasanın aradığı nitelikte elemanlar yetiştirilmesine ilişkin tasarıların yer alacağını ve dördüncü sırada da e, hükümetimizin iki bin yirmi iki içerisinde ilan ettiği ve iki bin yirmi sekize kadar olan dönemde bir trilyon altı yüz milyar dolarlık bir milli gelir hedefi, e, yine on altı bin dolarlık kişi başına düşen milli gelir hedeflerine vurgu yapılacağını, dış ticarette de yakın dönemde önce dört yüz daha sonra da beş yüz milyar dolarlık hedefler koyulacağını tahmin ediyorum. Ve son başlığında bölgesel gelişmişlik farklarını azaltmak için özellikle düşük gelişmişliğe sahip bölgelere yönelik özel seçilmiş teşvik tedbirlerinin vurgu yapılacağını ve buna ilişkin bir teşvik politikalarını belirleyeceğini ve son olarak, hep de son diyorum ama bu son olsun, özellikle şunun sürdürülmesi gerektiğini ben şahsen bekliyorum.
<laughs> Peki. Hı hı.
Kullandırdığımız kamu fonlarının bundan sonra daha iyi denetlenmesi, sadece amaca yönelik selektif kredi politikalarına büyük vurgu yapılacağını bekliyorum.
Peki şimdi bir başka mesele var. Bu konu üzerinden hem Abdülkadir Hocam'dan hem Muhammed Bey'den değerlendirme isteyeceğim. Aynı soruyu ikinize de yönelteceğim konuklarımın. Ee, Muhammed Bey, sizinle başlayalım. Temmuz'da asgari ücret zammı belli olacak. Şimdi e, bir yandan da artık ben aslında bu süreçte vatandaş olarak şunu da anladığımızı görüyorum. Şöyle daha öncesinde e, bu asgari ücret zamlarında ne kadar çok zam olursa o kadar iyi gözüyle bakan vatandaştan ben şimdi şunu duyuyorum. Deniliyor ki ya zam değil, mühim olan alım gücümüz. Ne kadar zam yapıldığı değil, ben cebimdeki parayla daha fazla şey alabileyim. Ben bunun derdindeyim diyor vatandaş. Bir anlamda bu aslında e, hepimize de bir tecrübe kazandırdı. E, talep enflasyonu oluşturmayacak şekilde ama hem de alım gücü sağlayacak şekilde yüzde kaçlık bir artış bunu beraberinde getirebilir? Son iki yıldır asgari ücrete yılda iki kez artık zam yapılır oldu. Aslında normalde e, yeni yılla birlikte bu yapılırdı. Öncesinde zam pazarlıkları başlardı. Bu artık böyle devam eder mi? Yoksa enflasyon belli bir seviyeye, seviyeye ulaştıktan sonra e, yılda bir kez asgari ücrete zam dönemlerine döner miyiz? Nedir? Yani iki sorum var. Bir, asgari ücret için tahmininiz, öngörünüz nedir? Talep enflasyonunda yaratmayacak oran nedir? İkincisi, artık bundan sonra hep biz yılda iki kez zammı mı konuşuyor olacağız asgari ücrete? Buyurun Muhammed Bey.
Bir önceki dönemde asgari ücret beş bin beş yüzler seviyesindeydi ama orada DİSK'in açıklaması vardı on bir binler seviyesinde, işte C H P'nin açıklaması vardı on iki binler seviyesinde. Burada bu tutarların yüzde yüzden fazla olan artışların piyasayı ve ekonomiyi ücret fiyat sarmalına sokacağını, ücretler arttıkça enflasyon artacağını söylemiştik ama o dönemde ne oldu? Daha makul bir şekilde enflasyon yüzde otuzlar seviyesindeyken yüzde elli dörtlük bir artış yapıldı. O da bir önceki döneme göre yüzde yüzlük bir artıştı. Ama gelinen dönemde Sayın Cumhurbaşkanı o zaman da ifade etti. Eğer gerek duyulursa ara dönemde tekrar bir daha zam yapacağız dedi.
Hı hı.
Şimdi geç, geldiğimiz dönemde sekiz bin beş yüz altı lira şu anda asgari ücret ve asgari ücret üçüncü aydan sonra enflasyon karşısında erimeye başladı ve ara bir dönemde zam yapma gereği hasıl oldu. Şu anda da en az yüzde otuzluk en fazla yüzde kırk beşlik bir artışı biz öngörebiliyoruz. Neden yüzde otuzluk bir artış? Önceki dönemlerde enflasyonun iki katına varan bir artış yapılmıştı sosyal refah payı artışıyla beraber ama bizde referans bir değer oluştu. Kamu işlerine yapılan zam. Şimdi kamu işlerine yapılan zam ilk altı ayda yüzde kırk beşlik bir zam, ikinci altı ayda yüzde on beş, Diğer ikinci yılda yüzde onluk bir zam. Aslında Helin Hanım sizin sorunuza cevap. Yani burada öncelikle yüklü bir şekilde hızlı bir şekilde artış yapılacak yüzde kırk beşlik. Daha sonra dönemlerde bu artış yapılmayacak. Neden? Çünkü biz artık dezenflasyonist bir ortama girdik. Yani enflasyonun düştüğü bir ortamına girdik. O yüzden ben bu dönemde yine bir artışın yapılması gerektiğini, çünkü vatandaşlarımızın özellikle sabit dar gelir, sabit orta gelirinin gıdaya ve temel ihtiyaçlara ulaşımının zorlaştığından dolayı ve denetimi zaten her bir dönemde olduğu gibi sosyal refah artışlarıyla enflasyon üzerinde bir artışlar yapıldı ve çalışanı enflasyona karşı korudu. Ben bu dönemde, dönemde yüzde otuz ila yüzde kırk beş arasında bir artış yapılabileceğini, on bir bin ila on bin beş yüz lira civarında bir artışın olabileceğini tahmin ediyorum. Ve bununla beraber de bir sonraki dönemde de bir sonraki dönemde de bu kadar yüksek bir artışın yapılmayacağını düşünüyorum.
Son otuz saniyeniz.
Zaten enflasyonla ciddi bir mücadele dönemine girilecek ve enflasyon azalacak ve vatandaşlarımızın şu algının oluşması çok önemli. Ben geç gelecek dönemde enflasyonist bir dönemde olmayacağım demesi ve bugünkü ihtiyacı, yarınki ihtiyacını bugünden almamalı. Bu algı oluşturmalı gerekiyor.
Peki. Peki Cevdet Yılmaz da benzer bir noktaya dikkat çekmişti. E, pahalanacak kaygısıyla herkes de böyle bir stoklama telaşı. Bu da haliyle talepte bir artışı oluşturuyor ve fiyatta. Abdülkadir Hocam, siz ne dersiniz asgari ücret zammı için? Hem alım gücü sağlayacak ama talep enflasyonda oluşturmayacak bir oran. Bu oran nedir ve bundan sonrası için biz artık hep yılda böyle birkaç kez zammı mı konuşacağız asgari ücrete, yoksa bundan iki yıl önceye döner miyiz? Ne dersiniz?
Evet, yani ben de yaklaşık on bir bin civarında bir beklentim var. Sizin ifade ettiğiniz o denge hem enflasyona yol açmayacak hem de bir miktar alım gücünü koruyabilecek fiyat belki
Hı hı.
bu olabilir. Ama tabii ki bu hiçbir zaman yeterli değildir sabit gelirler için. Ama bu düzeyde belirleyeceğini söyleyeyim. E, ikinci sorunuza gelince asıl belki de önemli olan o. Yani burada fiyatlar, enflasyonun özellikle fiyatlama davranışlarının asgari ücretten önce fiyatlanması ve fiyatlara yansıtılması alışkanlığını kırmamız lazım. E şimdi asgari ücret artışı olacak diye tekrar çarşı pazarda fiyatlar artarsa bu bir döngüye giriyoruz.
Hı hı.
Ücret fiyat spiraline giriyoruz. Bunu kırabilmek için beklentileri iyi yönetmek gerekiyor. E burada, burada şunu dikkat etmek lazım. İşveren kesimi sürekli asgari ücretleri bir maliyet unsuru gibi görme eğiliminde.
Evet.
E ama öte yandan kabul edelim ki kendi karlılık düzeyiyle piyasa hacimlerini korumak için ne yapmaktalar? E, fiyatlama davranışlarını enflasyonun, beklenen enflasyonun üzerinde gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla sorun şudur: gelir dağılımı adaleti kadar fiyatlama adaletini de sağlamamız lazım. Ha, bunu sağlamadığımız sürece ki ben sağlanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü son derece e, ne diyeyim, son derece fiyatlama davranışlarında ekonomide bu ifade ettikleri öngörülebilir vesaire dışında kendi hakim güçlerini kullanarak fiyatlama davranışları yapan işveren kesiminin de artık biraz şapkasının önüne koyması lazım.
Son otuz saniyemiz hocam.
Şimdi asgari ücret artışını, beklentilerini takip edip hem bunun maliyet unsuru gösterip bu maliyetlerin çok çok üzerinde toplam maliyet üzerindeki payı yüzde yirmi beşi aşmayan ücretin üzerinde yüzde elli altmış zam yapmaları da adil değil.
Hı hı.
Bu adil Olmayan nokta nedeniyle de sizin sorunuzun cevabına vermek çok zor.
Peki.
Yani senede bir kere mi olacak? İnşallah diyelim.
Peki, çok teşekkür ediyorum konuklarıma sorularımı yanıtladıkları için ve yayınımıza katıldıkları için. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abdülkadir Buluş ve ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikteydi.